Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz ve arkadaşlar bugün sizlere YouTube'da nasıl hızlı bir şekilde dört bin saat izlenme ve bin aboneyi nasıl çok kolay ve çok rahat bir şekilde geçebileceğinizi göstereceğim. Daha çok bunun gibi video için yorumlara bol bol büyük harflerle emojisiz bir şekilde yorum yapmayı ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olanlar yeni aboneyim yazarsa chat kısmı, kısmına hemen chat diyorum, yorumlar kısmına yazarsa abone oldum diye onların yorumlarını sabitleyeceğim ve e, like atacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak birinci yöntemimiz şu. İlk olarak arkadaşlar YouTube'da daha çok izlenebilme ve daha çok abone alabilmek için videolarınızın kalitesini arttırın. Bu ne demek? Şimdi ilk olarak bir videoda sesiniz azsa izleyen kişi duyamadığından nedeni nedeninden dolayı videonuzu izlemeyecektir. Ya da kalite, bir videoda bir bilgi videosu çektiyseniz işte mesela sol alttaki yere basın diyorsanız ve oranın görünmesi böyle düşükse, H D'lik düşükse bu kişi sizin videonuzu izlemez. Çünkü ne kadar kaliteli olursa olsun videonuzun sesi ve görüntüsü düşükse kişi videonuzu izlemekten e, çıkar. İkinci şey arkadaşlar, videonuzu dediğim gibi kaliteli yapın. İkinci şey, YouTube'a, YouTube'a diyorum pardon, Google'a e, YouTube taglar yazın. Videonuzla alakalı tagları alın. Tag ne? Açıklama kısmına yazdığımız, bu kare işareti koyduğumuz ve açıklama kısmına yazdığımız e, yazılar. Mesela ben bilgilendirici video çektim ve altına yazıyorum. Videonun şeyine montaj. Kare montaj. Montaj nasıl yapılır? İşte daha kolay montaj yapma, hızlı montaj yapma, en iyi montaj yapma programı gibi birçok şeyi yazarsanız videonuza montaj yapma yazan kişiler sizin videonuzda altlar, altta bulur. Üçüncü şey arkadaşlar, videonuza reklam satın almak. Reklam satın almak ne demek? Şimdi siz reklam satın aldığınız zaman bir videoya, videonuzun izlenmesi bayağı bir artacak. İzlenme arttıkça ne kadar çok izlendiğini görecekler ve kanalınıza abone olacaklar. Eğer yaptığınız iş kaliteli ise o kadar çok beğeni ve yorum da gelir. Videonuzu arkadaşlar bütün herkes işte başlarken videosuna abone olup like atmayı unutmayın diyor. Bunun yanında kesinlikle büyük harflerle emojisiz bir şekilde yorum yapın demeyi unutmayın. Mesela benim iki ay önce atmış olduğum bir video var. Şu şekilde dokuz bin sekiz yüz görüntüleme. Gol attı. Bu şekilde ben bu videoyu çekmişim ve yorumlar kapalı gördüğünüz gibi. Yorumlar açık olsaydı birçok kişi, birçok takipçim e, yorum yapacaktı ve yorum yaptıkça benim videom üstlere çıkacaktı. Belki şu an on beş bin görüntüleme olmuştu. Ondan dolayı videonuzun yorumlar kısmını kesinlikle açık tutun. Bu nasıl oluyor? Çektiğiniz video size video atarken soracak. on sekiz yaşının küçük, on sekiz yaşından küçüklere videonuzun izlenmesi açık, açık kalsın mı diye soracak. Kesinlikle evet basın videonuz. Gördüğünüz gibi ben böyle bir video çektim.
Şimdi şu şekilde H D'liye baktığım zaman kalite dört yüz seksene kadar var. Ama sesim çok normal geliyor. Burada zaten, e, şu şekilde dört yüz seksenin altına inmeyin. Çünkü dört yüz seksenin altına inerseniz kalite bayağı bir düşüyor ve görme olasılığı bayağı bir düşüyor dediğim gibi. Bu videonun dokuz bin sekiz yüz izlenme nedeni taglar ve tagların kullandığım yerleri, mesela yanlış bir şey yapmamam. Gidip de videoda olmayan bir şey yazarsam herkes mesela neden bunu yapmadın falan diye sizi linçler. Herkes yorumlara baktığı zaman, kötü yorum gördüğü zaman onlar da videoyu izlemezler. O yüzden arkadaşlar videonuzda videoda olan şeylerden koymayı, e, öz-, özen gösterin. Başka bir şey arkadaşlar, videonuzda gördüğünüz gibi işte savaş topunda trickshot nasıl atılır Brawl Stars diye bir başlık atmışım. Videonuzun başlığı arkadaşlar böyle diğer videolara göre, sizin gibi diğer bilgi videosu çeken kişilere göre daha farklı olmalı. Nasıl, mesela nasıl? Ee, gidip de çok fazla yalan olacak şekilde abartmayın. Ne bileyim, e, nasıl işte videoda göstermediğiniz bir şeyi yazarsanız başta insanlar o başlıktaki şeyi arayacaktır. En çok bilinmeyen şeyi başlığa yazarsanız insanlar gelip onu arayacaktır ve videoyu izleyecektir. Diğer bir şey arkadaşlar, videonuzda, e, çektiğiniz şey, mesela başlığa yazdığınız şeyi videonun başına koymayın. Videonun böyle on dakikalık videosu yedinci dakikasına kadar falan koyun ki videonuzu izlesinler. Bilmedikleri şeyler de varsa o videoyu tamamen izlesinler ki sizin de başlığa yazdığınız şey tamamen videoya uysun. Bu sayede izlenmeniz artacak. İzlenme arttıkça da aboneniz artacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle video için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi bol bol yorum yaparsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.